Karşımızda metanın efsanesi var. Birazcık zor bir matchup olacak bizim için. Gerçekten metanın baya baya efsanesi. Afeti tutmak en mantıklı karar olabilir bu arada. Afeti tutmak çok mantıklı bir karar olabilir. Turu bitir. 2 levelde bu. Ardından devam. 3-4 manaya çıkacağız. Solduran sis de çok iyi geldi açıkçası. Ah bakalım. Şu an için hiç fena değiliz. Come over askeri. Vur. Gayet iyi. Çok güzel ya. Bunun gibi şeyli şeyleri seviyorum. Şu da Veigar. Kader taşlarına inelim. Bir Kamavor askeri daha. Sıkıntılı. Afete gidebilecek gibiyiz. 6, 7, 8, 11 manam olacak. Solduran sisler doğru atılırsa çok çok işimize yarayabilir. 8.
Kraliçem beni sisin ötesinde bekliyor.
Ne yapacağız biliyor musunuz? Tryndamere'e ineceğiz.
Savaşın heyecanı için.
Saldırmasını engelleyeceğiz. Ardından öbür tur heyecanı hisset atacağız. Aynen. Bakalım. Hadi aslan.
Hiç şansın yok.
Bunu öldürtmek istemiyorum tam olarak. Çünkü bir sonraki tur işimize yarayabilir. Tamam. Ben bunu bekliyordum zaten. Tamam bunu... Ah! Hayır ya! Ben nasıl büyük bir aptalım ya. Gerçekten ben nasıl büyük bir aptalım ya. Ya kendi ellerimle oyunu vermiş olabilirim biliyor musunuz şu an?
Kendi elimle oyunu verdim ya. Gittim o. Abi aptal ani donduruş attım. Heyecanı hisset var ya. Hayır ya. Of. Gerçekten kendime inanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum yani. Ben bu kadar nasıl bu aptallığı nasıl yaptım gerçekten bilmiyorum. Gezen kadın ineceğim ya. Direkt her şeyi sileceğim. Kök kazma olduğu için bu da hiçbir işe yaramayacak. Hidra. Şu an 4 mana önden gidiyorum. Mesela şu an afet atıp 3, 6, 7, 8. Yani şu an mesela afet atıp Tryndamere hayatta kalsa ben öbür tur direkt güzel bir hasar verebilirim. Gayet mantıklı. Gayet gayet mantıklı. Öbür tur 9 manada olacağız sanırım. Bu 7. tur aynen. Biz 8 manadayız normalde. 9 manaya çıkmış olacağız. Ve lakin şöyle bir sıkıntı var. Onda da afet var. Afet atabilir kafama. İntikam mı geldi? İntikam yedik. Sıkıntı yok. Yani aptal kart. Çok güçlü aptal bir kart. Uy, bunun gitmesi muazzam oldu yalnız bizim için. Bir heyecanı hisset atalım önce.
Güzel. Uf. Zorluyor bizi. Çok zorluyor. Öbür tur önce buz tutun. Üstüne gezen kadın.
Yaşayanlar ya itaat edecek ya ölecek.
Yeah go. İnelim bu sütunu.
Üşüdünüz mü? Hepsine hükmedecek tek troll.
Aynen. Sıkıntı yok, halledeceğiz.
Her gölgede bir tehlike saklı.
Liz. Valla şimdi ne yapsam diye düşünüyorum. Hangisi daha mantıklı diye düşünüyorum. Gezen kadın mı daha mantıklı? En mantıklısı gezen kadın ya.
Bela karanlık alamet.
Güzel. Hiçbir kartı yokmuş. Uf. Ne yapıyor? Ne yapıyor bu ya? 10 hasarı durduracak. 10 hasarı durduracak. Sen kafayı yemişsin.
Bana teslim ol.
Sen kafayı yemişsin. Biliyor musun, oyunu kaybetti şu an. Şimdi bak. Uf. Hop hop tamam. Şunu atalım. Hay arkadaş, hiç mi çıkmaz ya? Neyse. Güzel.
Beni durduramazsın.
İntikam. Hop. Güzel. Sıkıntı ne biliyor musunuz?
İpler benim elimde.
Sıkıntı aptal bir tane kart var ya. Noxus'taki o. O çok sıkıntı. Elinde var ya. Al ulan.
Kal ve savaş.
Elinde bir tane şey vardı, afet vardı o yüzden. Afet vardı, bizi yemledi, yeme düşmedik. Abi çok iyiydi. Yani bu desteğe karşı gerçekten zorlamadı bile değil. Çok zorlar normalde. Ama başardık. Çünkü metanın en iyi destesi şu an ya. Yani Viego ve o aptal yok etme büyüsü ve Noxus'tan gelen birim. İsimlerini bile bilmiyorum. O derece aptal ve hiç sevmediğim birimler. Çok güçlüler. Çok fazla güçlüler. Bakalım. Hadi bakayım. Victor Aphelios. Aphelios biraz kıpırdanma gösteriyor ya. Aphelios hani eskiden hani o çöp olan Aphelios hani eskiden çok güçlüydü. Sonra nerf yedi ve gerçekten çöp haline gelmişti. Ama şu an o Aphelios'tan hani sıyrılmış durumda. Aphelios fena değil yani, güçlü durumda. Hadi bakayım. Tryndamere. Bu arada kart şeyde güzelmiş. Lucian abiyi severiz. Devam. Şu an biraz daha kontrol birimlerimiz gelmekte. Vur bakayım aslan. Tamam. Biz bir tane kader taşları inelim.
Makinelerin devri başladı.
Victor. Gayet ideal. Devam. Bir birim daha inmesini istiyorum.
Dahice.
Ne kazanacak görelim bakayım.
Yeni malzemeler, yeni geliştirmeler.
Devam. Halledilebilir bir durum. Marazlı koyak.
Tabii ya.
Devam. Korkunç bu sıkıntı. Bu sıkıntı reis. Solduran şimdi oynamak istemiyor canım da.
Şöyle yavaştan bir hani bir şey yapmıyormuşum gibi davranalım.
Detaycı bir yaklaşım.
Tam sıkıntı yok. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Halledeceğiz. Her türlü ölecek o Viktor yani. Ben turu geçerim ama sen geçemezsin. Hadi bakalım ne yapacaksın. Görelim.
<laughs>
Devam.
Detaycı bir yaklaşım.
Hala benim yapacak bir şeyim yok. Gayet güzel.
Işığım parladıkça gölgem kuvvetleniyor.
Şöyle bir hasar verelim. Kurtuluş yok reis onun. Ben sana söyleyeyim. O her türlü ölecek zaten. Ama yani çok çok diretiyor yani. Çok diretiyor. Sıkıntı yok. Hop, solgun kamer gitti vallahi.
Daima ileri.
Bunu buraya koymak zorundaymışız. Tamam, sıkıntı yok. Bir tane marazlı koyak var bana.
Zekice bir tasarım daha.
Sıkıntı yok. Devam.
Elektron kaplama hazır.
Ne arıyor ben anlamadım ki yani. Ne arıyor yani? Ne bulabilir? Ya da. Ama adam biraz kanser etmiş olabilir. <laughs>
Gelişim.
Tamam. Tryndamere abi inelim.
Savaşın heyecanı için.
Devam. Devam.
Bedenin zayıflığından kurtul.
Devam.
Evet, tabii ya.
Devam.
Yeni malzemeler, yeni geliştirmeler.
Elimizde şu varken korkmuyorum. Hatta bir sonraki tur böyle çok birim oynasa da bir afet atsam kafasına. Baya baya adam bir sürü bir şey oynuyor ya. Ne oynadığını göremedim ama. Büyü neydi? Hadi oğlum.
Düşük, orta ve yüksek bedel <laughs> teslim oldu. Yani yapacağı bir şey yoktu da.
Karşımda duramadılar.
Aynen karşımızda duramadı. Biraz kanser ettik adamı yalnız. Birazcık kanser ettik. Ne atarsa kafasına hasar attık yani. Yani en sevmediğim oynanış biçimi de tam benim oynadığım aslında. Hiç sevmiyorum bu tip oynayışları. Ama oynuyoruz. Yapacak bir şey yok. Karşıma geldiğinde gerçekten sinir oluyorum. Ama metanın gerektirdiklerini yapma yolunda devam ediyoruz. Zoe ile geldi karşımıza bu sefer de. Erken oyunda bunların hiçbirine ihtiyacımız yok. Çığ güzel. Habis ziyafet güzel. Eskilerin yüzleri fena değil. Çalıştıramazsak bir işe yaramaz. Acaba Zoe'yi insem mi diye düşünüyor. Hasarı var mı acaba? Yok yok in. Hop tamam. Şimdi bunun işe yarayabilmesi için bir şeyler gelmesi lazım. Gelmiyor. Abi bunu da çekmezsin ya. Oo, bu çok sıkıntı ya. Vallahi çok sıkıntı. Bir de oluşturuyor ya, mücevher oluşturuyor ya. Aşırı sıkıntı. Da bu abimin interneti mi kötü, neyi bekliyor acaba? Hadi bakayım koçum. Oyna artık. Bravo. Tamam, sıkıntı yok. Biz aynı hasarı tekrar yeniledik.
Işığının lütfuyla ısının.
Tam bir çığ atmalık. Ama birazcık daha beklenebilir. Çığ için. Şöyle eskilerin yüzlerini bir inmiş olalım.
Muazzam. Devam. Devam. Yani şu an için hiç fena gitmiyoruz. Ne yapsak acep? Ya bu sıkıntı oluşturabilecek bir birim değildi bize ya. Devam. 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 Haydi koçum. İnadına da birim gelmiyor.
Gerçeklik algılanmadığı olgular altında çalışır şapşik.
Yani ne düşünüyorum, ne yapsak bilemedik. Şöyle bir deneyelim şansımızı bir. Adam kanser oldu. Biraz sonra oyundan çıkacak. İkinci Zoe'sini de. Bir Zoe daha atacak. Kafasına bir tane daha habis ziyafet atacağım. Hadi. Şimdi bu niye oynuyor ben anlayamadım. Bunun ne amacı var? Ne işe yarıyor bu? Ben çözemedim. Pas. Bir tane gezen kadın indiğim zaman zaten hepsi yok olacak da. Gezen kadın için beklememiz gerekiyor.
Benim yıldızım
İyi altın kardeş. 4 ya da daha az. Of.
Şöyle yapacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Daha iyi bir hamle bence yok. Devam. Devam.
En verimli.
Victor. Pas geç. Şu şeyi bir atsın.
Zekice bir tasarım daha.
Büyük büyük halkanı falan gelmez değil mi? Öyle bir aptallık.
Yeni malzemeler, yeni geliştirmeler.
Güzel. Gelmedi. Adam var ya gerçekten şimdi çıkacak oyundan ya. Gerçekten oyundan çıkacak. Birim falan oynamadım. Sadece hasar veren büyü atıyorum kafasına. Gezen kadını attıktan sonra zaten muhtemelen bayağı bir sinir olacak. Hadi aslan. Hadi koç. Turu bitir. Tryndamere. Güzel. Bakalım bakalım elinde ne varmış. 3, 6 kart var aslında ya. Tam sustur reis. Bir kart gitti sadece. O da neymiş? Güneş atmacası. Turu bitir. Hop. Heyecanı hisset. Gayet tatlı. Küt. Büyü sütun. Teslim oldu. Valla 3'te 3 mü gittik? 2'de 2 mi oldu? Kaç oldu?
Gurur duymalısın.
Yok yok 3 oldu ya. Bir Viego, 2 tane de Victor öldürdük. 3'te 3. Bence yeterli. Daha yani iki videosunu da çektim. Kanalda da çok var zaten. It's enough. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada bu videolar biraz stok halinde gelecek. Maalesef bazı sıkıntılardan dolayı, bazı internet sıkıntılarından dolayı bir haftalık bir internet sıkıntısı yaşayacağız.
Bu yüzden stoklamaya çalışıyorum. Stoklamaya çalıştığım için de yeni deste çıkartmak yerine mümkün olduğunca çok güçlü destelerin oynanışlarını atmaya çalışıyorum. O yüzden siz bunu izlediyseniz yani bilin ki bir 5-6 gün sonra hani stok videodan çıkmış ve yeniden çok garip desteler, garip ama çok güçlü desteler yapmaya, hiç görmediğiniz desteler yapmaya devam edeceğiz. Bir beğendiyseniz de beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.